Yenice yolları bükülür gider. Yenice yolları bükülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür.
Merhabalar sevgili Hayatın Sesi izleyenleri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Çanakkale Yenice Sofular köyündeyiz. Bulunduğumuz yerdeki bitkilerin üzerindeki e, beyaz örtüyü görüyorsunuz. Bitkiler bu renkte değil, yeşil. Bütün bitkilerde olduğu gibi ama bu e, buradaki bitkilerin rengi bu hale gelmiş. Nedir bu e, bitkilerin üzerindeki birikinti? Bunlar toz. Hemen bu köyün çok yakınlarında bir yerde yapılan e, taş ocağı e, sonrası meydana gelen tozun e, etkisi bu bitkiler. Ve bu anonsu yaptığımız e, zaman da rüzgarı ve arkadaki tozu da görüyorsunuz.
Şirket para kazanacak da fakat şurada kaç tane köy mağdur oluyor ya.
Hangi köydensin? Bekten'de misin?
Bektenden.
Bekten'den.
Bektenden. Toz. Şimdi çözüm yapayım. Oradan onu ekleyeceğim. Öyle uğraşıyor işte. Hayvanlar buradan bizim su içiyorlar. İsim Ali Karaman benim.
Ali abi, nedir bu durum? Ne zamandır böyle? E, tozdan ağaçların rengi görünmüyor.
Vallahi işte, işte bak bu bütün yazdan beri böyle bu. Bütün ilk yazdan beri nasıl buradan çalışmaya başladılar. Şirketin bir yedi sekiz tane arabası vardı. Termik çekiyorlar onlar bu tabii muciri. Bu buradan çıkan madeni. Şimdi yeniden Malatya'dan, Konya'dan, değişik illerden plakalı arabalar geliyor. Onlar da temelli şeyde. E şurada bizim çevre yolu var. Çevre yolu olsa ne olacak? Bütün orada bizim bahçelerimiz öyle, bütün böyle beyaz toz.
Evet. Sağlığınıza falan etkisi oluyor mu bunun?
Efendim?
Sağlığınıza etkisi oluyor mu bu tozun?
Ya tabii mutlaka canım. Şimdi bizim hayvanlar bizi akşam sabah bu yoldan getiriyoruz. Ya hayvanlar falan öyle toz dumanın içinde kalıyoruz be ya. Tabii etkilenecek diye bir durum yok yani. Mutlaka etkileniyoruz.
Evet, Sofular Köyü'ndeki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi yanımızdaki konumuzu tanıyalım.
Ali Dereli.
Sizin babanız galiba o Asartepe'de yerim vardı Ali Bey.
Tarlamız var.
Hı hı. Şu anda orada bir şey kalmamış. Taş ocağı var.
Kalmadı. Hiçbir şey kalmadı burada. Hepsini aldı taş ocağı.
Nasıldı oralar? Biz yani uzaktan gördük. Mahvolmuş.
Buralar tarla da. Tapu vermediler buralara. Ama or hazinenin dediler.
Tapu niye vermediler?
Hazine arası var dediler. Bundan vermediler tapu.
Orada antik bir yerleşim yeri olduğu da söyleniyor.
Ha.
Doğru mudur?
Evet doğru. Antika.
Var mıydı kalıntılar orada?
Burada bir taş yığıntısı böyle bir kale vardı. Arka tarafında. İşte onun üzerine bizim tapu vermediler bize. Sitalanı.
Yani orası sit alanı diye tapu vermediler. E ama şimdi orada taş ocağı var.
Şimdi geldi taş ocağını açtılar. Ne para ödediler ne bir şey bize. Mesela orman dedi. Gel sizin olur bura dedi. Yani karışmazlar hiç dedi. Eker biçersiniz dedi. Ekiliyordu hem burası. Şimdi geldiler aldılar elimizden.
Peki o e, kalenin kalıntıları ne oldu?
Vallahi bir şey bulmadık yine biz kaleden.
E hayır, yani onlar da yok oldu mu?
Herhalde yok oldu galiba arka taraf.
Oralara gidemiyorsunuz artık.
Gidemiyoruz galiba. Tarlalara hiç gitmiyoruz biz.
Sizin arazilerini satın mı aldılar? Ne yaptılar? Hazinen indi.
Hazineyi kaldı böyle. Yerler kaldı, onlara kaldı. Bunlar şimdi ekip biçiyorlar. Yani şey yapıyorlar. Taş çıkarıyorlar.
Peki o taş ocağının tozları, diğer etkileri nasıl?
Ya çok şikayetçiyiz ama kimse şey yapmıyor ki ya. Muhtara söylüyoruz. Muhtar da suluyorlar diyor. Hatta şurada dam var bizim, bir damın önü toz dumana karışıyor böyle akşam olduğundan. Yani çok mağdur durumdayız yani.
Vallahi ben ne diyeyim anneme, hakikaten de annemin dediğin gibi annem bu tozdan etkileniyor annemin köy olarak annem hepimiz.
Yani bembeyaz olmuş o ağaçlar, o bitkilerin her rengi belli olmuyor.
Tabii öyle öyle. Hayvanları götürüyoruz diye annem tahliye bir sürü kamyon annemin zor gelinip geçiliyor ya öyle. Evet.
Mehmet Emin Özkan.
Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Bu yaşıma bu köyde geldim yani. Ee, elli iki doğumluyum. altmış dört yaşındayım. Ben köyümün böyle bir ilgisiz, böyle bir sahipsiz bu yaşıma kadar halini hiç görmedim. İşte gördüğünüz gibi yollarda ben her gün de Yenice'ye arabamla geliyorum, gidiyorum.
Çok kötü.
Yani her gün gelip gidiyorum. Hatta iki kere gelip gidiyorum bazı günler. İş, işimiz orada. Taş arabası tırlağa karşıdan geldiği zaman ben bizzat bekliyorum. Tozdan önümü göremiyorum. Ama biz bunu bütün yazdan beri yaşıyoruz. Ben bu konuda Ankara Çevre Bakanlığı'nı aradım. Adımı yazdılar, soyadımı yazdılar, T C kimliğimi yazdılar. Efendim, işte ilgileniyoruz. Hala hiçbir şey yok. Çanakkale İl Çevre Müdürlüğü'nü aradım. Arıyorum yani, zaman zaman arıyorum. Aramada utanır oldum. Oradan da bir arayan soran yok. Vallahi çaresiziz yani. Ben ne yapayım şimdi, ne diyeyim size, nasıl bir şey yapayım? Biz de insanız ya. Yenice'ye gidiyorum, arabamı temizlemeye veriyorum. Pırıl pırıl yıkatıyorum arabamı. Buraya geliyorum, arabamın içi her tarafı toz, her tarafı pislik. Yani biz de insanız yani. Yani şu benim röportajımız e, efendim, devletimizin büyüklerine gitsin. Çevre müdürlüğünden, çevre bakanlığından falan olacak bir şey yok. Bizim mutlaka adımız yazılı, T C kimliğimiz yazılı. Bütün her türlü bilgileri biz oraya verdik ama halimiz yine meydanda ya. E, yaz da geçiyor, sezon da geçiyor. Ya bu yaz yediğimiz tozun artık hakkı hesabı yok vallahi. Gerçekten ben astımım. Vallahi astımım ya.
Çok mu köyde böyle astım hastası, solunum yolu hastalıkları?
Ya köylü zaten kökten hasta. Vardır da söylemiyorlar yani. <laughs> Bunlar yani vardır, olmaz mı ya? Çevre Bakanlığı'nı arıyorum. İl Çevre Müdürlüğü'nü birkaç kere arıyorum, aradım. Efendim, kışın da bak şimdi bu sezon kapandı. Kış da geldiği zaman çamur oluyor bu yollar. O taşın tozunu getiriyorlar bu yollara.
Toz bu sefer çamur oluyor.
Çamur oluyor yani. Onun için ben sadece sadece artık samimi söylüyorum. Cumhurbaşkanı'na diyorum kendi kendime mektup yazayım köylü kafamla. Ben ilkokulda mezunuyum yani. Başbakanlığa da bir yazı yazayım, mektup yazayım. Allah aşkına hani şu derdimizi anlatayım, belki bir çare bulunur diye düşünüyordum yani. Sizin aracılığınızla inşallah ulaşır yani.
Umarım yani biz yayınlayacağız bunu. Umarım seyrederler, görürler, gelirler. Sizin sesinizi, sorunuzu da çözerler.
Gerçekten çok çare.
Çok teşekkür ederiz.
Çok tozlu, toz altındayız.
Evet.
Hastalığımız da sağlığımız da bozuluyor. Bahçelerimiz de bozuluyor. Yola gidiyoruz, yolda da tozu görüyoruz. Biz yayan görüyoruz zaten. Arabamız vesairemiz yok. Gidiyoruz tarlaya, giderken bahçemize tozu yüzüyoruz. Öyle işte.
Sizi tanıyalım.
Arzu Eskicioğlu.
Arzu Hanım, siz ne diyorsunuz? Siz e, çok yakın köyünüze ve e, çok toz.
Vallahi ben hem burada köy meydanındayım hem yolla sürekli o yolu kullanıyorum yani Yenice yolunu her gün akşam sabah kullanıyorum.
E, kamyon geliyor yoldan önümüzü gere geçemiyoruz, göremiyoruz yani. Karşıdan gelene durmasan zaten çarpacaksın.
Kendisi de kullanıyor.
Kendim de kullanayım ben araba. Kamyonlarla önün gelmek değil yani yanından so sollamak bile geçemiyorsun. Hiç kamyonu göremiyorsun önündeki kamyonu.
Savurup gidiyor yani insana.
Seni zaten saymıyor kamyonlar. Küçük arabalar biliyorsunuz kamyonlar arabadan saymıyorlar. Vız vız yolun orta yerinden seni çiğneyecek gidiyor. Ondan sonra traktörle gidiyorum ben. Traktör de kullanıyorum kendim. Şu arabayı kullanıyorum işte. Traktörle de hayvanlara gidiyorum. Her gün traktörün önünde gene aynı şekilde yani. Hayvanlarımız da o tarafta yol bereket ki onlar biraz dağın içinde kaldıkları için hayvanlar pek toz görmüyor ama kendim sürekli yolun üstündeyim akşam sabah. Ondan şu, şu komşunun bir hafta öncesi düğünü vardı şu komşunun oğlunun. Gelin almaya gittik Yenice'ye. Gelirken mezarlığın orada zincirleme kaza yapıyorduk hepimiz. Herkes kimin burayı savruldu, kimin bu tarafa savruldu arabalar. En azından on tane araba, on beş tane araba vardı. Bir metre mesafe bir metre. Öndeki yani herkes gör, durmaya uğraşıyor ama önündeki gelin arabası durmuş. Arkasındaki görem görmüyor. Fren yapıyorsun, fren kayıyor. Kimi ucu ucu çarpanlar oldu ama çok yani zararımız yok.
O derece, o derece şey. Evet.
Bereket yani öyle büyük bir zararımız.
Hı hı.
Ne diyorsun?
İşte her gün e, tozu çekiyoruz. Benim de evin yolun alt yanında evim. E, sürekli tozun içindeyiz işte. Sürekli toz. Yola gidemiyoruz.
Çocuklarınızın sağlığı, ürünleriniz.
E, hepsini etkiliyor tabii ki etkiliyor. Evet. E, tepeden dinamit atıyorlar. Toz bulutu gibi köye yayılıyor. Rahatsızız. Şeylerimiz olmuyor. Bahçelerimiz hiç olmuyor. Tozdan dolayı yanıveriyor yaprakları. Hiç olmuyor yani yenmiyor. Köy yerinde duruyoruz ama yiyemiyoruz. Öyle işte.
Yani her şeyi kendimiz yapmaya uğraşıyoruz.
Şikayetçiyiz ama şikayetimizi işte bizi duyan yok.
Duyan yok.
Bizi sayan yok.
Say, sayıp sallayan yok. İşte öyle. Köy diye kadınlarla gün yapıyoruz da eylem yapalım diyoruz.
Gün yapıyoruz bayanlar.
Kendi kendimize aramızda şey yaptık işte. E bir de bizi laf yaparlar diye köy yerinde korkuyoruz da. E toplanıp gideceğiz bakalım bir gün. Başka çaresi yok yani. Ne yapalım? Yanından geçen diyoruz, kamyonlar savuruyor bizi. Rahatla gezemiyoruz köy yerinde bile yani. Öyle işte. Gideceğiz ama bir gün bakalım traktörleri alıp da sabanları da alacağız. Yolu yarayacağız. Başka çaresi yok.
Ya yolu yaracağız ya yolu kapatacağız. Bir şey yapacağız yani olmayacak.
Öyle yapacağız. Kışın tozunu yiyoruz, yazında çamurunu.
Yazın, yazın tozunu, kışın çamurunu.
Yarı beleden çamur. Evet öyle oluyor yani.
Ya şey, asfaltın, asarlığın pisliğini yani topra toprağın şeyini.
Oyluyor oyluyor yollar getiriyorlar, iki kepçe kum atıyorlar. Onu asfalt yapayım demiyorlar. En azından bir sıcak asfalt dökseler gene böyle olmaz yani. Kimseye belası olmaz.
Kimden izin almışlar da sokmuşlar burayı? Biz bilmiyoruz.
İki tane tane açılmış bakalım şu tarafa ya.
İki buçuk üç yıl olmuş çalışır herhalde değil mi?
Biz bahçe yapamıyoruz. Bak domateslerimiz kurudu. Yiyecek domates satın alıp da yiyoruz biz. Bahçelerimizde fasulye olmuyor, salatalık olmuyor. Hiçbir şeyimiz olmuyor yani.
Kimden imza almışlar da başlatmışlar oraya onlar onu?
Asmalara o kadar ilaç atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, üzümler kurudu. Hiçbir şey yok, bekmez kaynatacağız deyip durduk gene ne bekmez kaynatacağız?
Yok, hepsi kuruyor.
Yemeği yok ki bekmezi nerede kaynatacaksın? Hepsi kurudu. Hiçbir şey kalmadı köyde. Öyle bir iş olur mu? Kimden biz imza vermedik, bir şey vermedik. Köyümüzün içinden taş arabası geçiyor, yer kireç ocağı gibi aynı.
Evet. Değil mi?
Öyle.
Bembeyaz, bembeyaz.
Bembeyaz fasulyeler kurudu.
Ağaçlar, ağaçların rengi görünmüyor.
O kadar fasulye ektik, deve çek içinde bir tek fasulye yok.
Yok, kurudular.
Yok. İbret için gidin filmini çekin. Yok, fasulye yok. Suluyoruz, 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 suluyoruz.
Çektik, çektik.
Kuyudan su kadar ceyran parası ödüyoruz. Bilmem ne parası ödüyoruz. Kendimiz üzülüyoruz, çalışıyoruz, çapalıyoruz. Bir tek fasulye koparmadan kuruyup geçiyor. Yok. Hiçbir şey yok.
Yolda yolda gidemiyoruz de. Kadına bak, bu mesela yolun ta şeyinde oturuyor, tozlu yerde.
Evet. Evet.
Ne öyle?
Tozun dibinde
Yok.
Sizin, sizin ev yakın mı, yola mı yakın?
oturuyor.
Benim yolun üstünde evim.
Ve bunun pencere.
Kireç gibi evler, pencereler hazır, cam ne yapacak? Bembeyaz oluyor her yer.
Tozda.
Tozdan tabii. Hep yıkıyoruz, yıkamasak açık camları hiç açamıyoruz ki. İçeri giriyor tozlar hep.
Evleri havalandıramıyoruz hiç.
Öyle.
Hani benim evim karşıda ama beni bile buluyor.
Evet, Yenice ilçesi Sofular Köyü'ndeki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi bulunduğumuz yer köydeki bir berber. Ee, ama bu berberin bir özelliği var. Kendisi anlatacak ee, özelliğini. Hemen tanıyalım öncelikle kendisini.
Sofular Köyü'nde oturmaktayım ve berberlik yapıyorum. Ve namım dokuz köyün berberi.
Dokuz köyün berberi. Nasıl? Gerçekten bu bölgedeki dokuz tane köyün tek berberi siz misiniz?
Aynen. Dokuz köyü de geçiyor yani. Bir yakın köy ilçelere de dahil oluyoruz yani. Civar ilçelere. Yenice yetmiş iki tane köy. Birçok köyden gelen var yani.
Evet.
Namımız öyle. Aynen. Hizmet yapıyoruz. Artık köylerde berber yetişmiyor biliyorsun.
Şimdi burada arkadaşımız bu köylü mü?
Aynen.
Siz de e, Halil Usta'da tıraş oluyorsunuz.
Evet, sürekli.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Halit Özer.
Halit Özer. Nasıl, e, memnun musunuz ustadan?
Tabii ki.
Şu anda yar, yarısı almış, yarısı kalmış.
<laughs> Yarımız. Tıraş oluyoruz.
Peki.
Hı hı.
Şurada kitaplar görüyorum ben. Ee, bir saniye hemen alayım ben. Evet. Bize çekimlerimize yardım eden e, Şuayb Odabaşı, Şuayb Hoca'nın kitaplarından burada var. Evet, Tütün Benizli İnsanlar diye. Kendisi e, öğretmen ama aynı zamanda işte gördüğünüz gibi bir edebiyatçı, şair. Burada da kitapları var. Evet, bu da Ölüler Kenti'nin Ozanı. Evet, Şuayb Odabaşı. Evet, biz Halil Usta'ya çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Adınızı alabilir miyim?
Mehmet Emin Akçan.
Burası sizin bahçeniz.
Evet.
Yolda hemen bahçenizin yanına geçiyor.
Evet, yolumuz da bahçemizin üzerinde.
Evet. Bur taş ocağı da görünüyor buradan zaten hemen ileride.
Ana yol. Evet. Zaten karşımızda gözüken.
Evet. Nasıl etkileri oluyor bu yolun, tozun?
Ya bunun etkileri bize, e, biz hayvancılık yapan insanlarız. E, mısır var, hemen bahçenin bitişinde mısır var. Mısırın içine girilecek şekilde değil. Olduğu gibi toz.
Evet.
Yani içine girip işlem yapamıyoruz. Dışarıdan damlama döşüyoruz mesela. Dışarıdan çalışıyoruz.
Tozdan içeri giremiyorsunuz.
Yani içi olduğu gibi toz. Dilekçe vermedik. Kimseye dilekçe vermedik. Ama yani gözden görünür bir şey bu. Herkes de bunu görüyor. Kimsenin de ilgilendiği yok. Ne durumda olduğuna bakan yok.
Şirket yetkililerine söylemiyor musunuz? Toz oluyor, buna bir çare bulun diye.
Ya bunlar e, şirket yetkilileri bir sulama sistemi var. Tanker suculuğu ama yeterli değil. Ha, sabahtan sulanıyor. E, bir saat sonra değişen bir şey yok. Yine aynı toz. Asfalt deseniz ona keza. Asfalt denecek bir şekil yok asfaltın. Olduğu gibi kum, toprak. Efendime söyleyeyim. Atılsa da asfalt yapılıyor. E, tonajlı arabalar, asfaltımız dayanmıyor. Alan bu taş ocağının olduğu yer. Buraya e, tapu verilmedi.
Niye?
Ya, taş ocağında e, antik değer şeklinde söylenen kale olduğu için.
Hmm.
Ama ne yazık ki yani tarlanın bir tanesi şu anda yok olmuş durumda.
Bu taş ocağının olduğu yerde antik bir e, yapım vardı, kalıntı mı vardı?
Evet, evet.
Şu anda hiçbir şey.
Aynen kale yani biz devamlı burada çıktığımızda dolaşıyoruz.
Hmm. Evet.
Tarihi bir yer burası. Ama şu anda işlem burada oluyor. Ha işlem olsun. Şirket para kazansın. Devlet de kazansın. Ama insanlar mağdur olmasın burada bizim istediğimiz. İnsanlar da burada toz solumak mecburiyetinde değil. Ha, biz buna karşıyız.
Emir Dağı birbirine ulalı, Emir Dağı birbirine ulalı.
Evet, Yenice'nin Sofular Köyü'nün üst taraflarındayız, tepesindeyiz. Şimdi burada arkamda gördüğünüz taş ocakları ile ilgili çekim yapıyoruz. Köyden konuklarımız var yanımızda. Hocam öncelikle sizi tanıyalım hemen.
Ben Şuayb Odabaşı, Sofular Köyü doğumlu. E, yirmi üç yıl bir fiil bu köyde yaşadım. E, mesleğe geçtikten sonra ayrıldım. Ama benim çocukluğum şu anda bulunduğumuz bu Yaykın dediğimiz köy merasının çevresinde geçti. Biz çocukluğumuzdan itibaren yaz tatilleri geldiği zaman bu gördüğümüz e, meralarda, hatta Asartepe'de hayvan güttük.
Asartepe dediğimiz bu taş ocağının olduğu tepe.
Evet, Asartepe şu taş ocağının olduğu yer, antik Asartepe. Asartepe'de bir taş ocağının açılması bana sanki Sofular Köyü'nün yüzünü bir bıçakla çizmiş gibi bir duruma getirdiler. Ben artık Sofular Köyü'ne yaralı yüz diyorum. Yaralı yüz olmak da çok güzel bir şey değil işte, görün. Şu güzelliği ortadan kaldırdılar. Bu güzellik ortadan kalkmasıyla birlikte çevrede de toz bulutunun ortaya koyduğu bir çevre katliamı başladı ki Sofular Köyü'nde artık kimse evinin penceresini açamıyor.
Bulunduğumuz yer tabii çok rüzgarlı.
Evet.
Seste umarım bir sıkıntı olmaz ama izle, izleyenlerimizin şunu e, bilmesi gerekiyor. Şuayb Bey'in söylediği Asartepe, şu arkamda gördüğünüz taş ocaklarının olduğu yer aslında antik bir kent. Eskiden orada bir antik kent varmış. Şu anda ne durumda hocam?
Şu anda e, antik kent, kent ortadan yok olmuş. Antik kentte, kentte yaşayan insanların yaşamlarına yön veren çevre olduğu gibi ortadan kalkmış. Bu e, Asartepe'nin çevresinde o kadar yaşam alanları var ki hatta düne kadar köyümüzden yaşayan Mehmet Derel diye bir amcamız bu dağda ömrünü tamamladı. Bu Asartepe'de ömrünü tamamladı. Mehmet dayımızın burada elde ettiği bütün varlıklar da ortadan kalktı gitti. Onun yaptığı çeşmeler, onun oluşturduğu bahçeler, onun oluşturduğu meyve bahçeleri de yok oldu gitti. Çocuklarına da bir şey kalmadı. Çocukları bile babalarından kalan o tarlalara tapu verilmedi. Tek nedeni şuydu, tarihi bir bölge, sit alanı, biz size tapu veremeyiz. Peki tapu verilmeyen bir yere nasıl taş ocağı yapıyorsunuz? Bu nasıl bir standart? Nasıl böyle bir çifte standart? Mehmet dayıya yok, Ahmet Bey'e var.
Hocam size döneceğiz. Hemen diğer konuğumuzu da tanıyalım.
Ben Mehmet Akçalı, emekli öğretmenim, Sofular Köylüyüm.
Ee, evet.
Burada yaşıyorum.
Hocam manzarayı biz buradan, oradan ışık nasıl yeterli bilmiyorum ama biz buradan görebiliyoruz. Yani ben yıllardır bu tür programları yapıyoruz ama böyle bir manzarayı ilk defa görüyorum. Şimdi yemyeşil bir orman örtüsü yan tarafta, tepenin bu tarafında ve aşağı tarafta da keza yemyeşil bir orman örtüsü. Ama bir taraftan bakıyoruz beyazlamış artık tepeye doğru, o taş ocağına doğru bembeyaz bir hal almış.
Evet.
Bu, bu nasıl oluyor hocam? Bir de antik kentmiş, o antik kentte taş ocağı.
Vallahi işte böyle oluyor.
Şöyle, şöyle.
Maalesef e, Bana kalırsa benim düşüncem bu işler taş ocaklarına izin verilmeden önce önce altyapısı hazırlanmalı.
Evet.
Bu çevreye zararı var mı yok mu? Ama bizim bildiğimiz kadarıyla ÇED raporu istenmeden açılmış bir ocak.
Ne zamandır çalışıyor hocam bu?
Bu iki üç yıldır çalışıyor aşağı yukarı.
Yıldır çalışıyor.
iki üç yıldır çalışıyor. Ee, tabii taşın nakliyesi sırasında yol tahrip ediliyor. Köyün orta yerinden geçiyor. Ee, köyümüzün yolları dardı. Vatandaş para pul istemeden köyün etrafından bir dolaşması için, bir çevre yolu yapılması için e, kendi birçoğu da para pul almadan tarlasından yer verdi. Ama hala daha da bazı araçlar geçmeye devam ediyor. Toz künge kafalarına göre e, kışın arabalar çıkmadıkları zaman yollara taşın kumu, e, tozunu seriyorlar. Kışın çamur oluyor. Yazın da tozdan göz gözü görmüyor yani. Her an bir gaz.
Biz sizin köye gelirken geçtiğimiz o köy e, yolundaki o manzarayı gördük.
Evet.
Ağaçlar bembeyazdı.
Ağaçlar bembeyaz.
İşte o beyazlık toz.
Görüyorsunuz işte o beyazlık orada. Dize gidin, dize kadar da toz vardır şu anda.
Peki bu tozlar köydeki e, üretimi nasıl etkiliyor? Sağlığı nasıl etkiliyor?
Ee, kapı pencere açamadığımız gibi e, bu ormanda, bu doğada öyle tahmin ediyorum bir hayvancılık falan yapmak mümkün değil. Bunu zaten hayvan yemez. Ee, ziraat olarak da işte arazimiz zaten kısıtlı. Hiçbir şey olmuyor yani. Zarar veriyor.
Şimdi ben dedim ya, çocukluğumuz burada geçti. E, köylülerin tabiriyle biz bu tarihi yığıntı diyorlar bizim burada, yükselti diyorlar. Alabildiğine bol miktarda var ve açılmamış, hiçbir araştırması yapılmamış birçok toprağın altında kapalı alan var.
Tümülüsler.
Tabii tümülüsler var burada. Ben şurada var desem gidip size gösterebilirim. Her tarafta var. Şu taş ocağının altında insanlar yaşamışlar. E, savunma amacıyla da kaleyi kullanmışlar. Gidin şurada gördüğünüz taş ocağının altındaki tarlalara bakın. Sürekli olarak orada e, o dönemde kullanılan evlerin e, temelleri vardır. Kiremitler vardır, tuğlalar vardır. Ve yerine göre çalışırken biblolar çıkabilir. Tesadüfen bulunabilir bunlar. Milattan önce dördüncü beşinci yüzyıla kadar inmekte. Son dönemde yine bu Asarlı, Asartepe'de yaşamını sürdüren Mehmet Dereli'nin evinin e, temelinin kenarında bulunan bir heykel şu anda bizim Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nde bulunmakta. Ve de e, çoğunlukla heykellerin burnu kırılırmış ve burnu da sağlam.
İleride ben diyorum ki on yıl sonra bu köyde akciğer hastalıkları artacak. Bu toprak tozu da değil, bu taş tozu. Yapıştığı zaman toprağa bir yere yapıştırırsın, orada dökülür o. Ama taş tozu aynı dört yüz dört yüz gibidir. Yapıştığı zaman kesinlikle bunu kalıcı bir kronik bir hastalığa dönüştürecek. K U A hastaları fazlalaşacak, kanser vakaları fazlalaşacak ve bitkilerde de zaten e, burada üretilen, işte Yenice yöresinde en güzel kapya biberi üretiliyor diyoruz. Bu köyde üreticiler var. Onlar da bu durumdan zaten alabildiğine mağdur. Hayvan yetiştirenler sıracık mısır yapıyorlar. Gidin görün. O yemyeşil mısırların renginin böyle acayip bir renge dönüştüğünü görürsünüz. Kısacası insanların yaşam standartları burada alt üst oldu.
Yani resmi bir dava süreci olmadı ama bütün halk, herkes bu ocağa tepkili. Herkes şikayetçi, herkes mağdur. Ama yapacak bir şeyleri de yok yani. Yapamıyorlar, seslerini duyuramıyorlar yani.
Bu taş ocağı açılmadan önce ben çevre müdürlüğüne bir dilekçe verdim. Sayı numarasını aldım. Anıtlar, orada milli varlıklarla ilgili bir bölüm var. Ona da dilekçe verdim. Çevre müdürlüğünden bana cevap gelmedi. Yalnız Anıtlar Kurulu'ndan bir cevap geldi. Asartepe'nin onların arşivinde bir kaydının olmadığını, bu nedenle cevap bir işlem yapamayacaklarını bize bildirdiler. Ama gidin Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nde Sofular Köyü dediğin zaman kırmızı bir nokta koymuşlar oraya. Burası çok önemlidir.
Şimdi bu tepe, bu ormanlık arazi içerisinde, zümrüt gibi yeşil ormanların içerisinde bu tepe nasıl bu hale geldi? Bu ocağa nasıl izin verildi? Hadi bunlardan vazgeçelim. Evet, bir taraftan doğa katliamı, ağaç katliamı var ama antik bir kent nasıl taş ocağı olur? Oradaki eserler daha envantere bile geçilmeden, hiçbir araştırması yapılmadan, neyi kaybedildiği, neyi yok edildiği dahi bilinmeden işte Asartepe bu hale getirilmiş bir taş ocağı olmuş, yok olmuş gitmiş. Bunun gibi bölgede onlarca, hatta üç yüz e, rakamı telaffuz ediliyor. Antik kent olduğu söyleniyor. Biri işte bu Asartepe'de olduğu gibi yok oldu. Daha bu bölgede bilinmeyen, yok, yok olan, yok edilecek olan kaç tane antik kent var? Onun sayısı bile belli değil. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.